Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir videoyla sizlerleyim arkadaşlar. Videoma geçmeden evvel hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı, bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Birce Akalay'dan görüntüler geldi. Ben de sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdilik benden bu kadar. Bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.